Müjdeler olsun, saadet geliyor.
Muhterem Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcım, İl Müfettişim, İlçe Başkanım, kıymetli Soma'mızın siyasi partilerinden gelen temsilciler, Soma'mızın güzide basını, sevgili milli görüşçüler, davamızın motoru olan genç kardeşlerim, hepiniz böyle bir tarihi gün, bizler için tarihi gün olan Saadet Partisi Soma Belediye Başkan Adaylığı programımıza hoş geldiniz.
Yollara çıkılsın, bayrakla tuğla, haydi çarpıyor vatana.
Bugün siz kıymetli misafirlerimiz ve kıymetli milli görüşçülerle bizleri buluşturan, bizlere kelamı lütfeden Cenab-ı Hakk'a öncelikle sonsuz şükürler ediyorum. Her zaman olduğu gibi bugün de benim yanımda olan siz sevgili kıymetli hemşerilerime ayrıca teşekkür ederim. Şu an programa iştirak ettik. Pek formatta yoktur ama efsane bir başkanımız geldi. İzmir Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkan adayımız, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ama Mustafa Kemal Paşa'da çok önemli, çok kıymetli hizmetlere imza atmış. Mehmet Emin Özüdoğru Bey hoş geldiler. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Yaprak gibi yollara çıkılsın.
Allah'a şükür böyle İzmir'in Büyükşehir Belediye Başkanımız da, Genel Başkanımız da bizim arkamızda olduğu sürece siz sevgili Somalılarla biz bu işi başaracağımız kanaatindeyim. Biz Soma'yı Soma'yı marka olan Milli Görüş'le buluşturup Milli Görüş Belediyeciliği'nin örnek bir ilçesi yapma derdindeyiz. Bu dertle de 2014 30 Mart ayında 2,5 ay sonra gerçekleşecek olan yerel seçimlerde belediye başkan adayı olduk. Belediye başkan adayımız adaylık sürecimizle alakalı kısa bir açıklamada bulunmak istiyorum. Bu hususta ilçe yönetimimiz aralarında görüşmüşler, istişare etmişler, bizleri böyle bir göreve layık görmüşler. Mayıs ayında bize böyle bir teklif geldi. Çok erken bir tarihti. Biz Mayıs ayından itibaren bu işin çalışmalarına başladık. Temmuz ayında da ilk adaylığını açıklayan belediye başkan adayı oldu. Ve Temmuz ayından itibaren de faal bir şekilde çalışmaya başladı. Son 2,5 ay içerisinde Soma'mızın tüm kahvelerine, tüm derneklerine ziyaretlerde bulunduk. Toplumun her kesimiyle görüştük, istişare ettik. Çalışmalarımızı çok yoğun bir şekilde başlattık. Bu yoğunluk içerisinde inanıyorum ki 2,5 ay sonra biz bu işin verimini, meyvelerini toplayacağız. Sayın Genel Başkanım, affınıza istinaden pek protokol konuşması sevmem. Avukatlık mesleğini icra ediyorum. Sevgili Şevket kardeşim özgeçmişimizle alakalı bahsetti. Konya'dan da arkadaşımdır. Konya İl Gençlik Kolları'nda görevliyken Şevket kardeşim de Konya Teşkilatı Tanıtma Komisyonu'ndaydı. Kemal duruyor mu? Bir ara gitmişti, geri geldi. Gelmedi. Gelir inşallah. Biz Milli Görüş Belediyeciliği diyoruz. Milli Görüş bizde artık parselli. Tescilledik biz onu. Patentini aldık. Bundan sonra bizden başka kimse de kullanamaz. Biz Milli Görüş Belediyeciliği ile destanlar yazdık. Bu destanlarla da iktidara geldik. İktidarda da efsane bir başbakanla, rahmetli Necmettin Erbakan'la destanlar yazdık. Bu destanların altında Milli Görüş Belediyeciliği var. Milli Görüş Belediyeciliği'nde başkanlarımız o kadar özverili çalıştı ki bu özverili çalışma metropollere yansıdı. Türkiye'nin en önemli illerini Allah'ın izniyle biz aldık. Ve bu illerde öyle bir manzara vardı ki sular akmıyordu, çöpler toplanmıyordu, hava kirliliği, imar kirliliği had safhadaydı. Çöpler dağ yığınları gibi olmuştu ve bu dağ yığınları gibi olan çöpler patlıyordu.
Ve bu patlamayla bazı evler yıkılıyordu, camları kırılıyordu, vefat eden insanlar oldu. Biz böyle şehirleri aldık, yaşanabilen şehirler haline getirdik. Şunu diyebilir miyiz? Oradaki belediye başkanı çok değerli bir insandı, çok zekiydi, çok başarılıydı, ekibini de iyi kurdu. O ekip de başarılı oldu diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü bu iş bir misyon işidir. Bu misyonda, bu zihniyet değişimiyle biz hizmetleri yaptık. Eğer sadece bir isim başarılı olsaydı biz İstanbul'da başarılı olurduk ama Çorum'da başarısız olurduk. Sivas'ta başarılı olurduk ama Kayseri'de olamazdık. Biz her yerde başarılı olduk. Bu bir zihniyet işidir. İsminin Ali, Veli, Mehmet olması önemli değil. Bu bir reçetedir. Burada maden sektöründe olan arkadaşlarımız var. Hemşerilerimiz var. Biz gittiğimiz yerlerde onlara da bu işin reçetesini söylüyoruz. Bazı maden ocakları bu reçeteye uyarsa iş güvenliği açısından sıkıntı yaşamaz. İş kazaları olmaz. Ama reçeteye uymazsa oralarda iş kazası olur. İşte bu iş reçete işi. Reçete bizde. Biz başarılı olduk, Soma'da da başarılı olacağız. Bu seçim döneminde bir aday arkadaşımızın şöyle bir hitabını duydum. Aslında bizim misyonumuzdur ama belki teşbih yaptı. Biz belediye başkanı olduğumuz zaman o belediye başkanının makam odası var ya, işte biz o kapıyı sökeceğiz diyor. Sökeceğiz ve kenara atacağız. Bizim kapımız yok. İşte bu bir zihniyet işidir. Tabii ki her odanın, belediye başkanının makam odasının da kapısı olması gerekir. Ama bizim kapımız halka açık olacak. Halk beklemeyecek. Bugün git, yarın gel denilmeyecek. Önemli misafirler var. Şu an onlarla görüşüyor. Ciddi konular var konuştukları. Senin derdinle dertlenemez denilmeyecek. İsteyen herkes belediye başkanıyla görüşebilecek. Biz bu yapıyı kurduğumuz için başarılı olduk. Bizdeki belediyeler, acizane bize Konya'da tahsil gördüğümüzde Konya'da bir büyük şehirdi. Bir büyükşehir belediye başkanıyla bir öğrenci olmamıza rağmen biz yanına gidebiliyorduk, görüşebiliyorduk. Ben diğer ilçe belediye başkanlarının da yanlarına çok rahat bir şekilde gidebiliyordum. Hiçbir tanesi ya delikanlı şu an sana vakit ayıracak zamanım yok demezdi. Mutlaka bizlerle birebir ilgilenirlerdi. Bizlerin kapısı olmayacak, herkese açık olacak. <clears throat> Ve halk belediyeye sahiplenecek, belediyeyi sevecek, belediyeyi kendi evi gibi görecek. İşte bu halkla bütünleşmeyi sağlar ve ardından başarıyı getirir. Halkımız çok uçuk kaçık vaatler istemiyor. Halkımız sıcaklık istiyor. Halkımız dostluk istiyor. Burası özellikle bir ilçedir ve burada kişisel diyaloglar daha samimidir. İlk adaylığı açıklayan belediye başkan adayı olarak biz Soma'da tüm derneklerimizi, sivil toplum kuruluşlarını gezdik. Bizden projelerimizi sordular. Dedim ki ben şu an belediye başkan adayıyım. Daha biz kadromuzu açıklamadık. Belediye meclis üyesi olacak olan arkadaşlarımız da var. Biz onlarla beraber bu noktada projelerimizi açıklarız. Ben sadece şu an kendi fikirlerimi söyleyebilirim dedim. Ve gittiğimiz yerlerde bazı fikirlerimizi beyan ettik. Biz dedik ki öncelikle adil bir yönetim esasını benimseyeceğiz. Bizim için şehrin tamamı bütündür. Şehrin sadece Atatürk Caddesi veya Hürriyet Bulvarı yoktur. Bizim için Samsacı neyse Hürriyet Bulvarı odur. Beşyol mevki neyse İstasyon Esentepe odur. Yatırım şehrin her yerine eşit bir şekilde dağılacaktır. Bir yere güzel parkları yapmak, şehrin diğer ücra yerine yolu bile yapmamak adil bir yönetime yakışmaz. Biz bu adaletli yönetimi sağlayacağız. Seçim dönemlerimizde gezdiğimizde burada da bazı dernek yetkilileri var, gördüm. Soma'mızda güzel bir çalışma yapılmış. Etnik veya memleket unsuru içeren derneklerimiz var. Karadenizler Derneği, Ertuğrul Gazi Derneği, Batı Trakyalılar Derneği, Kütahyalılar, Ordular, Sinoplar Derneği. Bu derneklerin her birinin dernek yeri olduğu gibi müstakil binaları var. Bu binaların üstünde misafirhaneleri var. Ordulardan buraya çalışmak için bir gelen Ordulu'ya buradaki hemşerileri kucak açıyor. Sahip çıkıyor. Bu güzel bir çalışma. Bu çalışmada emeği geçen belediye yetkililerine de dernek yetkililerine de huzurunuzda teşekkürü bir borç biliyorum. Lakin gördüğümüz bir eksiklik var.
5393 sayılı Belediye Kanunu 13. maddesine göre bir beldede yaşayanlar o beldenin hemşerisidir denilmektedir. Ve hemşeriler belediyenin hizmetlerinden eşit bir şekilde yararlanırlar. Biz Soma'da yaşayanlar olarak hepimiz hemşeriyiz. Soma'da bu derneklerin bir üst yapısı olması lazım. İşte biz aldığımız belediyelerde halk meclisleri kuruyoruz. Soma'mızın da adı olan ama kendi olmayan bir kent konseyi. Gittiğimiz yerde dedik ki biz kent konseyini kuracağız ve kent konseyi içerisinde bütün dernekler kendilerini temsil ettirir. Sivil toplum kuruluşları, sadece etnik veya memleket unsuru içeren dernekler değil, bir takım sivil toplum kuruluşları, dernekler, bunların tamamı, hatta cemaatler, belki dernek yapısı oluşmamış yapılar, bunlar da kent konseyi içerisinde kendilerini temsil edebilecekler. Bu neyi getirecek? Soma tek ses, tek yürek olacak. Bizim vaatlerimizden birisi de budur. Soma tek ses ve tek yürek olursa, burada kent konseyinin, halk meclisinin başkanı olan kişi Soma'nın sorunlarıyla alakalı söz sahibi olacak. Artık her şey siyasilerin omzuna binmeyecek. Siyasilerin yükünü bunlar da alacak. Yakın bir tarihte işçi alımı yaşadık. Ege'nin işletmelerine. İşçi alımında arzu edilen Somalı gençlerimizin bu noktada alınması. Ama baktık ki her dernek ayrı bir tepki koymakta. Her dernek ayrı bir açıklama yapmakta. İşte biz dedik ki eğer kent konseyi olsa, burada birlik ve bütünlük olsa, Ankara bizi muhatap alır, Ankara bizi dinler. Biz daha söz sahibi oluruz, daha etkin oluruz. Soma'mızda işsizlik sıkıntısı var. Türkiye'mizde olduğu gibi. İşsizlikle alakalı da gençlerimize söylenen söz şudur. Yer altında iş var, siz çalışmak istemiyorsunuz. Siz iş beğenmiyorsunuz. Halbuki Soma'mızda teknik okullardan mezun olan, başarıyla okulları bitirmiş olan nice gençlerimiz var. Bu gençler iş bulamadıkları için yer altında düz işçi olarak çalışmaktadır. Halbuki bunun çözümü nedir? Bunun çözümü organize sanayi bölgesidir. Soma'mızda organize sanayi bölgesi faaliyete geçerse bu işsizlik sorunu büyük ölçüde aşılacağı kanaatindeyiz. Zor mu? Evet, organize sanayi bölgesi kurmak zor. Kanunda 2 yılla 7 yıl arasında kurulur diyor. O kadar prosedür var ki 14 ayrı bakanlıktan imzadan geçiyor. Buraya heyetle geliyorlar. Ama bu işin çalışması yapılmış.
2000'li yılların başlarında bu işlerin çalışması yapılmış. Türkiye Yatırım Haritası'nda Soma Organize Sanayi 7500 dekarlık araziyle tescillenmiş. Biz bunu dile getirdik. Dedik ki bu 11 yıldır çivi çakılmayan bir konu. Ve bu konunun çözümü biziz dedik. Biz geldik organize sanayi, hemen ilk yapacağımız işlerden birisi o dedik. Akabinde şunu gördük. Belediye başkanımız ve ticaret odası başkanımız basının önüne geçtiler. Bundan 3 ay öncesi kurulma ihtimali %1 denilen organize sanayinin şu an kurulduğunu, kuruluş aşamasında olduğunu beyan ettiler. Bu bizler için sevinç veren bir konudur. Biz gazetelere verdiğimiz yazının birisinde şu hususu vurgulamıştık. Demiştik ki bize proje soruyor. Biz projelerimizi açıklıyoruz. Ve bu projelerden kopya çekip rahmetli bir genel başkan Erdal İnönü, saygıyla anlıyorum kendisini, bir seçim döneminde kendisine ne yapacaksınız diye sorulduğunda söylemem, kopya çekerler demiş. Dedik ki biz söylüyoruz, kopya çekin. Kopya çekin, siz uygulayın, siz yapın. Biz organize sanayi dedik, Allah aşkına şimdi faaliyetleri başladılar. Bu da bizim için yeterlidir. Geldik ve biz organize sanayi kurdular. Sevgili arkadaşlar, şu an darbe olmadı, yok öyle bir ordu da yok, komutan da yok. Şu konuya da değindik biz. Soma'da dedik yol sorunu. Bu yol sorunu derken biraz kinayeli dedik. Yolsuzluk dedik. Yani yolumuz yok, yoldan yana sıkıntımız var dedik. Gazeteler bu işin manşetini atarken, kusura bakmayın biraz gribal sıkıntım var, hastalığım var. <clears throat> Damağım da kuruyor. Gazeteler tabii ki hürdür, istediği manşeti atabilir. Yazı içerikleri bize aittir ama başlıkları her zaman gazeteler kendisi koyarlar. Biz onlara karışamayız. Şöyle bir şey demişler. Soma yolsuzlukta bir numara. Yolsuzluk sorununu Saadet çözecek. Biz öyle bir yolsuzluk demedik ama Soma'nın yol sorunu var. Ve bu yol sorunu altyapıdan kaynaklanan bir sorundur. Yağmur yağdığı zaman bizim giderlerimiz tıkanıyor. Niye? Evsel atıkla Yağmur suları aynı yere gidiyor. Affedersiniz, kanalizasyonumuzla yağmur suları beraber aynı yere gidiyor. Bunlar tıkandığı zaman lağım suları bazı evleri basıyor. Halbuki bu işin çözümünü Batılılar 100 yıl öncesi yapmış. Yağmur suları için ayrı hatlar yapmış. Ben Konya'da okuduğum dönem 3 tane ayrı yeraltı şehir su şebekesi vardı Konya Belediyesi'nin. Yakın bir tarihte baktığında 6'ya çıkartmıştır. Orası büyük şehirdir. Onların imkanı vardır, yapabilir, denebilir. Ama Samsun, Çarşamba, Yozgat, Yerköy gibi örnekler de var. Bizden daha az nüfusa sahip olan yerler bu sistemi yapmışlar ve bu sorunu çözmüşler. Biz dedik ki yolların madem şu an kazılıyor, altyapısını yapın ki ileride biz geldiğimizde uğraşmayın. Ama söz yanlış anlaşılmış. Bunlar yolların sadece çukurlarından asfalt olmamasından rahatsız olduğumuzu zannetmişler. 5 tane ana caddenin ihalesine çıkılmış sıcak asfalt. Hem de bu mevsimde. Bu da güzel, bu da kopya çekmektir. Biz bundan da gurur duyduk ama altyapısını yapın önce. Biz kentsel dönüşümle alakalı çalışmalarımızı yapacağız. Projelerimizi hazırladık. Kentsel dönüşümde ilkelerimiz var. Kentsel dönüşümde Somalılar müteahhitini de komşusunu da seçebilecekler. Ranta dönük değil, hakka dönük bir kentsel dönüşüm içerisinde yer alacağız. Soma'mızın ciddi sıkıntılarından birisi, ilk söylemiş olduğum o adil yönetim esasına dayalı olarak bizim eski yerleşim yerlerimiz Karamanlı ve Samsacı Mahallesi aileyle gidilebilecek, gezilebilecek mekanlara sahip değil. Halbuki orada da bizim Somalı kardeşlerimiz oturuyor. Biz şunu diyoruz. Biz gelirsek Karamanlı Mahallesi'ne Soma'ya nazır belediye tarafından işletmesi yapılacak otantik restoran ve kafe açacağız. Ve bunun da Soma manzarası eşliğinde hem gelen misafirlerimiz yemeklerini yiyecek, ikramlarında bulunacaklar, hem de o mahalleye ticari bir alan açmış olacağız. Oraya ticari alan açarsak oradaki birçok sorunu çözeriz. Ben avukatım, adliyede birçok uyuşturucu satışı, hırsızlık vakaları, birçoğunun ismi dosyalarda Karamanlı Mahallesi'dir. Halbuki Cenab-ı Hak Karamanlı Mahallesi'nde hırsızlık yapılsın, esrar satılsın diye bir hüküm koymamış. Onları da o şekilde yaratmamış. Biz oraya yatırım yapalım ki orası ıslah olur. Bu seçim döneminde gittiğimiz bir kahve vardı. Her zaman eşimle beraber manzara olarak görüp beğendiğimiz Bayram Ali Kahvesi denir.
Biz oraya gittik. Soma'dan oranın manzarası çok güzel. Ama asıl güzellik Bayram Ali Kahvesi'nden Soma'nın manzarası. Keşke dedim şurada aileyle gelinebilecek bir mekan olsaydı da ben eşimi, ailemi, misafirlerimi alıp şurada Soma manzarası eşliğinde bir çay içebilseydim. Biz gelirsek bu mekanları yaşanabilen bir hale getireceğiz. Sayın Başkanım burada. Sayın Başkanımın yaptığı çok ibretlik icraatlardan bir tanesi mezarlık. Allah kendisinden gani gani razı olsun. Ben gittiğim bazı yerlerde oranın resimlerini gösterdim. Kemalpaşa'ya giderseniz Kemalpaşa'da gezeceğiniz mekanlardan birisi mezarlık. Kendisi de burada olduğu için Allah razı olsun. Biz de iktidara gelirsek mezarlığımızı mesire yeri gibi yapacağız. Yoldan geçenler ya şurada bir yer var, güzel bir yer, bir mola verelim diyebileceği mekan haline getireceğiz. Şehir mezarlıklarını tek tip, belki abartı gelebilir ama Çanakkale şehitliği gibi hoş, bize yakışan bir mekan haline getireceğiz. Ve tüm cenaze işlemlerini belediyemiz tarafından karşılanır, ücretsiz bir şekilde sunulur hale vaziyete getireceğiz. Biz kopyadan bahsettik de biz de kopyacıyız. Ben Sayın Başkanımın bacanağı da aynı ilçedendir. Gidip gezme imkanım oldu. Çektiğimiz kopyalardan birisi de yollardaki kilit taşlar. O kadar güzel kilit taşlar var ki Kemalpaşa'nın halı deseni gibi. Ayakkabınızı çıkarın, üstünde yanlayak gezin. Rengarenk ama hepsi uyumlu. Hepsi motif içeride. Ben bu manzarayı yine resmini almıştım. Soma'mızda gittiğim bir esnaf kardeşimiz dedi ki ya Allah aşkına şu kaldırıma bakar mısın dedi. Saydık 8 renk taş var. Kırmızı var, beyaz var, gri var. Farklı farklı renkler. Ama o kadar uyumsuz ki kaç sefer kazılmış, bozulmuş, edilmiş. Uyumsuz vaziyette duruyor. Bir de çıkarttım bu resmi gösterdim. Hangisi güzel dedim? Bu güzel. İşte bu dedim Milli Görüş Belediyesi.
Soma'mız için en önemli proje şudur. Bölgesel ısınma sistemi. Bölgesel ısınma sistemi Soma'mızı ihya edecek bir projedir. Böyle bir projeye cesaret eden, böyle bir projeye başlayan Sayın Başkanımızı huzurlarınıza tebrik ve teşekkür ediyorum. Lakin bu proje sizin de yakından bildiğiniz gibi 2009 seçimlerinin vaadi olan bir projedir. 2010 Mart ayında bu projenin ihalesine çıkılmış ve protokolü hazırlanmıştır. Protokol imzalanmıştır. Ve bu protokol gereğince 2011 Aralık sonu, 2011 yıl sonu SH Termik Santralı kendi sıcak su hattını santralın dışına çıkartacaktır. Ve Soma Belediyesi'nin durmayıp bu süre zarfında altyapısını oluşturup 2012 Haziran sonunda da sıcak suyu almaya başlayacak. Protokolün şartlarından birisi bu. 2012'nin Haziran sonundan beri biz sıcak suyu almamız gerekiyor. Ve bu işin de cezai şartı vardır. Çünkü yatırım gerektirir. SH böyle bir yatırım yaptığı zaman der ki ben yatırım yapıyorum, bu yatırımın karşılığını eğer sen yerine getirmezsen ben senden aylık her geçen ay için şu kadar cezai şartla para alırım. Ama sağ olsun SH Yönetim Kurulu bu gecikmelerden ötürü bu cezai şartı kaldırmış. Ve biz ilk kazmayı seçimlere yakın bir tarihte bulmuş olduk. Şu anda da kapasitemiz hala yetmiyor. Biz gelirsek bu hayati projeyi Sayın Başkanımızdan devraldıktan sonra hayati projeyi ilk sıraya alacağız. Ve 22 bin konutluk bu projeyi en kısa zamanda, en verimli şekilde uygulayacağız. Her seçim döneminde gündeme gelen, her Kurban Bayramı'nda gündeme gelen ama akabinde unutulan bir konu var. Hayvan pazarı. Kırkağaç Belediyesi'nin 3,5 yıl avukatlığını yaptım. Belediyeciliğe yabancı değil. Kırkağaç Belediyesi hayvan pazarını yaptı. Kapalı bir mekan. Herkesin nezih bir şekilde hayvanlarını koyabileceği, satabileceği ayrı ayrı bölmeleri olan bir yer yaptı. Ama bizde hala yapılmadı. İnşallah iktidara geldik mi en iyi şekilde hayvan pazarını ıslah edeceğiz ve yapacağız.
Soma'mız için 3 tane büyük park projemiz var. Bu parklardan bir tanesi de yapay bir gölet içermektedir. Türkiye'de <clears throat> ilk defa alınan 95 yıllarında olması lazımdır. Soma Turgut Alp Belediyesi'nin kent ormanı var. Ormanı var, orman arazisi. Türkiye'de ilk defa bir belediyenin tapusunu aldığı bir belediyedir. Turgut Alp Belediyesi. Şimdi o Soma Belediyesi'ne bağlanacak. Biz geldiğimizde kent ormanını inşa edeceğiz. Şunu diyoruz. Milletin de Soma'da tek çaresi Saadet Partisi. Tek, tek çaresi milli görüştür. Bizde emeği çok olan rahmetli Erbakan Hocam'ı anmadan geçemem. Allah gani gani rahmet eylesin. Hocamızın şöyle bir sözü var. Milli görüş ihtiyari, yani isteğe bağlı bir tercih değil, mecburi bir istikamettir. Bütün engelleri milli görüşümüzle aşacağız. Şeffaf yönetim anlayışımızla har vurup harman savurmayan, sadece birilerinin cebini doldurmak için değil, 2014 yılı belediye seçimlerinde yönetime en iddialı şekilde adayız. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.